Ne oldu lan? Oğlum. Ne oldu bana? Neden bağlandım ben? Allah Allah. Dur ben şunları bir çıkarayım. He? Durun bir. Şöyle bir. He? Nasıl oldu? İfşalandım. Fış fış fış. Aa bak çok güzel bir ses efektiydi değil mi? Beğendiğinin farkında. Lan. Kalk şuradan. Dur şunu bir kaldır ya. Hop böyle. Oğlum ne oldu? Ben her zaman geri dönerim. Al şunu. Al lan şunu. Oğlum adam evim geçiyor. Oğlum ne oluyor? Hayır. Allah'ta save almışım kendime. Lan oğlum ben neden böyle doğdum? Pekala o zaman şöyle bir şey yapayım. Aa spoiler. Dur lan. Oğlum içinden geçtim oyunun ya. Durun bir. He? Lan. Muhsin. Çok üzgünüm Muhsin. Ama çık ya. Ya ah. Muhsin. Lan ne oldu lan bana? Muhsin iyisin değil mi Muhsin? İyiyim. Ne oldu? Dur. Seni bu yerden çözeyim. Reklam. Kanka iyisin değil mi? Bir şey olmadı değil mi? Yok lan olmadı merak etme. Pardon vallahi bilerek yapmadım. Dur bakayım.
Ah dur. Ben şuradan bir kalkayım. Kalk. Ah. Dur ben diğerlerini de Oh. Muhsin dur. Ne? Aa Muhsin. Heh. Lan çık. Çık lan. İyisin değil mi Purple? Lan ne oluyor? Dur seni çözeyim. Oğlum kaldır şunu. Kır. Nasıl yaptım lan? İnan bilmiyorum. Bir şekilde yaptım. Oğlum ben kendim şey yapardım. Benim bıçağım vardı da. Ya, olabilir bazen. Bırakın ben halledeyim. Nasıl yapacaksın ki? Nasıl mı yapacağım? Böyle yapacağım. Oh! Bekliyoruz. Hayır. Ne? Yine bekliyoruz. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya. E, tamam çıktık, ne olur. Arkadaşlar kapıda arkada bir kapı var. Bakayım. Allah Allah. Burada şifre girin diyor ama. Allah Allah ya. Ben bunu hallederim. Ah! Tam halledemezmişim bu kapı. Bu kapı çok sağlam. Ay. Ne oldu lan Purple'a? Oğlum ne oluyor? Muhsin kayboldu.
Muhsin. Oğlum ne oldu? Benim rüyalarımın saçmalık seviyesi. Mesela diyelim sana. Heh, tamam çözdük. E bunu nasıl yapıyoruz? Kanka ben kırabilirim. Ben de kırarım. Ben de kırarım. Ben üstüm. Kafa pat. Oğlum adamın kafası pat. Yapsanıza. Kanka yapsanıza. Hemen hallederim. Hayır ben yapacağım. Hayır ben. Hayır ben. Ben yapacağım, tamam mı? Hayır ben yapacağım. Oğlum ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım oğlum. Oğlum ben yapacağım. Şimdi. Oğlum ben. Oğlum susun bir. Oğlum ben yapacağım. Oğlum ben yapacağım işte. Oğlum. Neyse bunlar anlamayacak. Bakalım burada bir tane yol var. Ama buranın bir yolu yok. Bak burası kapalı yani o kapının arkasına geçemem. Ama öteki kapının arkasına geçebilirim. Aa tamam. Ben bir imposter olduğumdan geçerim. Dur. Bunu unutun. Hoppa. Ben yaparım. Oğlum boş yapma, ben yaparım işte. Hayır ben yaparım oğlum, anladın mı bak ben. Ben yaparım, ben kaslıyım, ben de kaslıyım. Ben yaparım. Ben yaparım. Ben yaparım asır. Tamam mı? Ben yaparım. Ben yaparım. Asıl ben yaparım. Bak ben yaparım. Oğlum bunlar hala. Piti piti yapın lan. Tamam. Bu arada BT grabede sepeti terazi. Jimnastik biz size geldik. Ya. Gelin ya şuraya. Hı? Bakın şurada bir tane bilgisayar var. Vallahi mı? Dur bakayım. Ya yine mi reklam? Oğlum burada bir şifre var sanırım. O kapının şifresi bu bilgisayarda olabilir. Aynen öyle. Dur bakayım. Bak kesin de biliyor musun? Dur be.
31. Olmadı. Hayda. Son iki hakkım kaldı. Dur. 311 842 44. Durun bir. <laughs> Dur. Şöyle. Şimdi 31 dedim ya. Ondan sonra 44 45. Hayır ya dur. Şimdi bak. 31 ve 44 tamam mı? Dur bir. Ha tamam bak. Onunla 44 ve son bir şey kaldı tamam mı bak. Son bir hak kaldı tamam. Neyse tamam. Son bir hakkı kaldı. Aa, oğlum ne olabilir lan? Ben de bilmiyorum. Bekle. Bir şey. Ben biliyorum. Ana Golden Freddy kuzeyde lan. Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Yani sizi başından beri gördüm. Birkaç tane işte birkaç konuda haksızsınız ama size yardım edeceğim, merak etmeyin. Şifre ne? 248. Eyvallah. Durun be. 248 değil mi? Aynen öyle. Bekle. Tamam ben hemen yazayım. Masanın üstüne çıktım. Bunu gör. Pekala. 248. Yap. Oldu tamam. Bakalım buranın şifresi neymiş? Bu kapının. Bu kapının şifresi. Dur bakayım. Allah. 400 dur. 428 mi? Eyvallah. Sağ ol, ben de sizlerle geleyim mi? Tabii. Sizi bekliyorum. Kapının önünde. Oğlum adam ışınlandı lan. Evet, dur ben de gideyim.
Hayat daha da bayram olsun diye Fizy'den bayram kampanyası. Şimdi Fizy Premium günde 1 TL'ye geliyor.
Oğlum ışığa çıkmış ya, neyse. Tamam, ben hemen gireyim. Kaçtı? 428. Allah. Ya böyle olmasın işte ya. Sizler de gelin. Tamam, geliyoruz. Hı. Hı. 428. Bip bap. Lan. Allah ya, yine kafam patladı. Gelin kanka. Şimdi sizi buraya sokan kişi reklam molası.